PUBG Mobile'de her şeyinize göz diken arkadaşınız. Popülerlik savaşında şunu geçmem lazım. Sen de ne var ne yok bana atar mısın? Ay o kıyafet ne kadar güzel öyle, maça girince bana verir misin? Fazladan araç kartı çıkartırsan lütfen bana yollar mısın? Kendi kendinize söylenirsiniz. Al hesabı sana vereyim de için rahatlasın. Oyundayken peşinizde alacaklı gibi dolaşır. Önünüzdeki botu bile sizden önce vurmaya çalışır. Dürbün görürsen işaretler misin dediğinizde sen de var ya çantana baksana adamın lootundan aldın diye uyarır. Mesela çok iyi oynuyorsun derse işleriniz rast gitmeyebilir. Ben söyledim ya kesin ölür şimdi diye espri yapabilir. Bu nasıl olabiliyor dediğiniz her şey başınıza bir bir gelir. Cihazınız donmaya, kasmaya, hatta oyundan atmaya başlayabilir. Bazen kendinizi suç işlemiş gibi hissedersiniz. Ne ara as ustası oldun, ne ara Fatih oldun, ne ara o kadar kill aldın diye sorduğunda hata mı yaptım acaba dersiniz. Oyunu bırakır hayatı sorgulamaya başlarsınız. İşte karşınızda her şeyinize göz diken arkadaşınız.